Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir tane çalışma yapacağım. Bu çalışmayı yapmak için azıcık uğraşacağım. Sonucunda böyle istek yazıyor orada, biliyorum. Ama onu azıcık karaladım. Şimdi çalışmamız şöyle olacak. Şurada bir tane böyle maden olacak. Azıcık çizememiş olabilirim çünkü hayatımda ilk yapışım. Böyle bir maden olacak. Şurası açık olacak. Ama bizim kutularımız böyle olduğu için şu madenin kapısı şöyle gibi falan görünecek. Eğer böyle bir maden, şurada bir tane kapı olur belki. Öyle bir şey olursa bence iyi olur. Silikon tabancamız falan var. Eşyalarımız tam. Tam tam. Yapmak için uğraştım, uğraştığım bir şey. Hayatımda ilk kez. Böyle bir şey olacak. Ben bunu azıcık ormana benzeteceğim. Elimdeki şeylerle bazen kartonların renkleri uymamış olabilir. Onun için özür dilerim. Yani bazı kişiler için. Ben buraya belki böyle siz bunu görmüş olabilirsiniz. Ama azıcık uzatmam gerekecek videoyu. O yüzden yani azıcık bekleyeceksiniz. Ben yapmaya başladım. Arasını göstereceğim. Buradaki bizim kartonlarımız bayağı fazla görüyorsanız. Şöyle göstereyim. Kartonlarımız bu kadar. Yani bu kadar kartonlarımız var. Bunlar renkli kağıtlarımız. Bunlar makas. Şurada ben şununla çiziyorum. Bu benim. Yani şu anda görmemiş olabilirsiniz. Tabletten çekiyorum, özür dilerim. Bu benim böyle bir makasım. Ben şöyle göstereyim. Böyle bir şey. Böyle kesebiliyor. Ucu sivri. Kesiyor şu anda, siz göremiyor olabilirsiniz. Şöyle yaklaştırayım. Mesela şu. Bakın şuralarda görünüyor tabii ki de. O zaman ben başlıyorum. Size iyi seyirler. Ben şöyle göstereyim. Ya da şöyle dibinde kalsın isterseniz. Ne yaptığını siz görün. Rahatça. Sonra aynısını göstereceğim. Ara sıra böyle aksaklık olabilir. Ben şunu bir tane yükseğe aldım. Bir kutu iki kutu falan. Şimdi görüyor musunuz? Yani şöyle olabilir. Bir kutu daha yükseltmemi istiyorsanız ben bir kutu daha yükselttim sizin için. Buraya bir maden yapacağım. Azıcık kötü olabilir. Şu anda ben yanlışlıkla yaptım bunu. Yapmaya başlıyorum o zaman. Hoşçakalın.
Ee, şunda bir kararsızlık yaşadım. Şu yan tarafları kesmek zorundayım. Onun için özel bıçağımı ve makasımı kullanıyorum. Ve ellerimi tabii ki de. Hoppa. Eğer bunu niye yapıyorsunuz diyorsanız şöyle. Ben normalde e, annemden başka bir şey istemiştim. Bir YouTube kanalı istemiştim. Bunu ben annemin kanalına yükleyeceğim. Annemden bir tane YouTube kanalı istemiştim. Ve şu an çektiğim yaşım tam sekiz. YouTube kanalı istemiştim. Yok çekemezsin, yok çekemezsin. Öyle işler çekemedim işte. O yüzden bu yani bir tane daha videom var. O benim hayatımdaki ilk videomdu. Bu ikinci videom ama yine de güzel bir video. Ben bunu birinci videom olarak sayarım. Hop! Bir tarafını yok etmeye başardık. Ama şurada bir bant gördük. Hop hop, aa, tamam. Bu taraf gitti. Şu tarafı azıcık madene benzetmek için şöyle minik bir çevirdim eğer görüyorsanız. Şu tarafı keseceğim şimdi. Son halini boyayamazsam da belki bir dahaki videoda boyarım. Size gö- o kısmı göstermem. Belki bir dahaki videoda boyarım. Bu videoyu tek yaparız. Belki öyle olur. Olabilir. Kesin bir dahaki video boyayacağım. Ya da ben bunu boyalı kartonla saracağım. Ya da o. Ee, git bakalım. Bu kartonları nereden buldum diyorsanız evdeki kartonları kullanabilirsiniz. Ama lütfen bu videoyu anneniz izleyin. Şu anda ben tabletimi bir yere koyduğum için azıcık ses gelmiyor olabilir. Bir dakika, ben hemen geliyorum. Geldim. Geldim efendim. Ben o sırada size bir anımı anlatayım. Ve bitti. Tam şurayı alacağım. Bunu kesin kuzenlerimi izlem, kesin kuzenlerimi gönderirim. Benim bir tane kuzenim var. Adı Aras. Onu çok severim. Onu aramak isterim ama o an Kuzey Amerika'da yaşadığı için Saat yedi saat, yedi saat fark var arada. Onun için onu aradığımda hep yedi saat geride oluyor. İleride değil. Mesela saat on dokuzda ararsam orada saat on iki. Yani şu anda saat yirmi, yirmi yani şu anda saat sekiz ise akşam sekiz. Aa, nasıl oldu ya bu? Neyse taktik iyi. Bir şey olmadı. Öyle, öyle olsaydı yani eğer saat sabah sekiz olsaydı orada saat bir olurdu. Gece bir. Ge- sabahın köründe bir de onları arayamam. O yüzden saat sekizde ben arayamıyorum. Çünkü annemden hem annemden telefon dızlamak çok zor. Ama çıkma be. Eğer bu videoda şu önümden geçti az önce ve şu çıktı. Çok kötü oluyor. Benim için bu çok kötü eğer bunun çıkması. Çünkü neredeyse artık tüm yapı yani yapımda bunları kullanacağım. Belki bir gün annemin gerçek yüzünü gösteririm. Ama onun için bir tane oda vlogu çek çekmeyi planlıyorum. sekiz yaşında odamı göstereceğim. Ve size bir sorun cevaplamanızı istiyorum. Eğer bunu eğer kuzenim istiyorsa tabii ki de yapar. Eğer Amerika'yla Almanya yarışsaydı ne olurdu? Yani Birinci Dünya Savaşı'nı Almanya kazansaydı ya da İngiltere kazansaydı, rastgele bir ülke, ben bilmiyorum kimin kazandığını. Eğer onlar kazansaydı şu anda ne olurdu? Bu sorunun cevabını kim verirse kim verir. Aha. Bir üst daha bitti. Şimdi şu kısım kaldı tek. Yani size şu anda bir göstermek istiyorum şu kısmı bitirince. Birazdan göstereceğim. Üstüm azıcık dağınık olabilir, onun için özür dilerim. Şu anda daha, saat şu anda tam yirmi olduğu için üstüme değiştirme imkanım olmadı kurslarımdan. Ondan dolayı minik bir olanı değişemedim. Sanırım sabahtan beri ben üstüm böyle. Sabah saat beşten sekizden beri gibi. Ama ben bu üstü seviyorum. Ama ben bu üstü seviyorum. Yani bunu şu...
Şöyle. Yap ya yap yap. Git. Gidelim. Kalma ama ucu kalma kalma. Sana daha çok işimiz var. Eğer bu videoya kırk k beğeni gelirse yeni bir tane Just Build deneyeceğiz. Ve dört Şubat'a kadar kaç video yayınlayabiliyorsam yayınlayacağım. dört Şubat'ta başka yayınlar, başka şeylere geçeceğim. Bu da benim için iyi olur. Aa, geç tamam. Tamam şura gitti. Tamam şurayı da aldık mı? Şu kötü yerleri. Evet. Şimdi görmüyorsunuz ama böyle yaptım. Böyle oldu. Sonuncu. Şu altta şimdi mağara gibi yapacağım. Şu alttan bir giriş. Şu yanları belki silikon yanına yapıştırırım ama yapıştıracağım, ona söz veriyorum. Bir de ev azıcık dağınık olabilir. Lütfen evime gelip beni dövmeyin. Bu sefer bir tanesi çıkmadı, iki tanesi üst üste çıktı. Eğer... Tamam, bence bu böyle olsun. Şurayı keselim. Daha iyidir. Öyle mağara daha iyi. Hatta ben bunu mağara dışında başka bir şey yapayım ya. Şöyle görüyorsunuz umarım. Yok, elimle bir saat uğraşacağım şimdi. Ve sonucunda çok kötü bir şey çıkacak. Maymun gibi zıplayacağım belki. Ne? Kim bilir. Böyle oldu sonucu. Bence güzel. İçine minik bir dekore etmek lazım. Onun için de hemen geliyorum. Mesela şuradan şu mavi köpüklerimizi, mavi şeylerimizi, bunlarımızı alıp bir şey yapabiliriz. Bunlarla minik bir dekore. Bunları sonra yapıştırma. Silikonumu hatta şu andan bir takayım. Ben şeyimi. Silikonumu.
Şuraya böyle azıcık kaya yapmayı planlıyorum. Ve yapacağım da. Ama o kayayı neyden yapayım diye düşünüyorum şu anda. Ben neyden yapabilirim? Böyle sert bir şey. Mesela karton değil ama onu da demeyin. Her şeyi kartondan yapacağız değil mi? Köpük eğer bulabilirsem. Eğer bulamazsam başka bir şey yani. Başka bir şey bulacağım. Neyle yapabilirim o kayayı? Bazen yayın yapacağım mesela. O yayınlara umarım katılırsınız. Aa, Play-Doh. Sonra boyarım. Boyamayı başka bir videoda yapacağım. Play-Doh'la yapayım yapmayayım yapmayayım. Çünkü daha kötü olur. Tamam, ben şunu yapayım. Şunu alırım koyarım işte. Tam şuraya doğru. Güzel gözükür mü? Şöyle. Kaya gibi şuraya tarmadan. Evet olur. Şimdi şuraya. Abi bakın bunlar size sürpriz olacak. Bize göstermedi yok bize şöyle yapmadı demeyin. Hop. Azıcık orman tarzı vermek için bir tane ağaç yapacağım. Ama jungle. Minecraft oynayanlar bu videoyu beğensin. Ya da Roblox oynayanlar. Girişi azıcık bulamadım, onun için özür dilerim. Girişi hiç bulamıyorum. Hayatımda yani ilk çekişlerim olduğu için girişi azıcık şaşırıyorum. Bunu şöyle koyarsam üstüne de buradan yani eğer yapabilirsem şu anda saatin yirmi, yani saati saat şu anda sekiz. Bu saatte çekiyorum. Yani şunu şöyle koyarsam bence güzel gözüküyor. Şunu da şöyle koyarsam böyle bir ormanlık görüntü verir. Direkt mi yapıştırıyorum yok azıcık keseyim. Evet. Oldu. Şurada minik bir ormanlık görüntü. Yok güneş şuna da. Bir tane güneşimizi de yaptık. Ve yapıştırma kısmı. En zor kısma geldik. Ay yanlış kısmı yapıştırıyorum. Tamam. Şimdi güneşimizi aldık. Nereye takalım? Şura bence uygun bana göre. Elim artık silikona yapıştığı için yapıştırı sorun yok. Şuna da şöyle Kabloyu çek ya. Şöyle bir, iki, üç tane yapıştırdık. Yapıştırı sürdük. Ben buna silikon diyorum. Çünkü öyle. Adı, gerçek adı. Şöyle koyar, koyarsam bence güzel gözükür. Bunun boyamasını diğer video yapacağım. Yani onun için bana kızmayın. Diğer videoda hiç meşgul olmayacağım. O yüzden şimdi alacağım. Müsaadenizle. Şuraya tam şuraya. Şuraya bir tane koydum. Bir de tam şuraya bir tane koyacağım. Evet. Normalde çok kitap okurum ama bugün minicik bir kitap okuyasım gelmedi. Siz bir oyun oynuyor musunuz diye soracağım. Ya umarım oynarsınız. Ben yani o oyunu böyle çok reklamlarda çıkıyordu. Ben de bir denemek istedim.
İyi akşamlar. Kusura bakmayın, rahatsız ettik sizi de akşam akşam.
Baktım. Ee, çok güzel oldu. Bence. Şu an on altıncı dakikayız. Ve siz hala bir yere bakıyorsunuz. Siz oraya azıcık geçersiniz. Lütfen. Geçin. Lütfen benim evime beni dövmeye gelmeyin. Vallahi yani ben bile özür dilerim. Ayıp olur. Ben şimdi ama e, yapmaya başlıyorum. Yani son darbelerimi yapıyorum. Azıcık böyle olmamış olabilir. Minik yaptım yani minyatür bir orman. Ama orman da benzemedi. Hayalimdeki daha başka bir şeydi. Bir orman. Önüne böyle bu kayayı yapıştıracağım da. Nasıl yapıştıracağım bunu? Sizce bunu nasıl yapıştırabilirim? Böyle bir kayayı. Böyle yapıştırmak istiyorum. Ama yanlarda tutacak yok, o yüzden böyle düşebilir. Yanlara azıcık tutacak eklemeliyim. Onlar için de özel makasımızı alıyoruz. Yapmaya başlıyoruz. Yani umarım umarım beğenirsiniz. Ben bunu çok uğraştım bu video için. Ve neredeyse on altı dakikamı aldı. Ben bu kadar daha, ben bu kadar kısa olacağını bilmiyordum. Ya böyle video çekince azıcık uzun kısa geliyor. Lütfen bu konuşmaları dinleyin. Ve siz de bunların cevabını bulun. Bu sorular sizin için de belki değerli olabilir.
Ara sıra olmayabilirim. Belki tuvalete giderim. Belki bir şey yaparım. Onu bilemem. Ama yine de bu videoyu yetiştirmeye çalışacağım. Siz bunu belki pazar günü izlersiniz. Belki cumartesi gibi bir gün izlersiniz ama lütfen izleyin. Ben bu video için çok uğraşıyorum. Ve her şeyi de kendi elimle yapıyorum. Şakam yok. Gerçekten kendi elim. Ve bunu yapmak için bayağı uğraşıyorum. Uğraşma sonucu oluyor bu. Siz de azıcık uğraşırsanız belki bunu yapabilirsiniz. Ve ben bunu çok beğendim. Bazıları TikTok çekiyor. Mesela benim sevdiğim bir tane YouTuber. Size adını vereyim. Ters Maske. Bunu belki Ters Maske'yi söylerim. Çünkü ben onu çok seviyorum ama annem belki sevmezsin falan diyor. Ama en sevdiğim YouTuber o şu anda. Çok iyi oynuyor oyunu. Adal da çok iyi oynuyor onu diye diyeyim. Ama siz hangi YouTuber'ı daha çok seviyorsunuz? TikTok söylerseniz vallahi yani siz sizle anlaşamayız. TikTok seviyorum derseniz. Ama ben TikTok seviyorum. TikTok'lara hep bakarım böyle. Rubik's Cube falan oluyor ara sıra. YouTuber'ları. Mesela bence oldu ya. Olmuş olabilir. Bu en fazla bu ya. Şuraya minik bir eğim vermeliyim. Lütfen beğenin yaptığım şeyi. Ve çıkarıyorum. Azıcık kötü olmuş olabilir. Ama gösteriyorum. üç. Tam yirmide göstereyim. beş, altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli, elli bir, elli iki, elli üç, elli dört, elli beş. O sırada son dokunuşları yapayım bari. Ve gösteriyorum bu. Çok iğrenç olmuş değil mi? Size bir şey göstermeyi unuttum. Şu. Yani şu yakından göstereyim onu. Sanırım göremediniz. Şuradan böyle. Bir dakika, ben hemen bir mum ya da çakmak alıp geliyorum. Şöyle umarım görüyorsunuzdur. Yani gösteremedim ama. Yanıma çakmak aldım. Göstermek için. Şurada şu yeşili görüyorsunuz ya. Ay çok karanlık oldu şimdi. Ama şöyle. Şu uzaktan iyi görünür.
Bakın. Şöyle göstereyim. Şurayı görüyorsunuz ya. Şurada bir tane yükseklik var. Orada ağacın gövdesi var şurada. Onu göstereceğim. Onu yani görmemiş olabilirsiniz. Azıcık oldu.
Aynen, sağ olsun.
Kötü oldu.
Yardımcı oldu.
O zaman hoşça kalın. Hadi bay bay.
Sağ olun.
Umarım bu videoya like atarsınız. Hoşça kalın. Hi.
Sağ olun.